Rabbimiz olan Allah Celle Celaluhu adil olan kimseleri sever. Adil olan kimseleri sever. Sözlerinde adil, işlerinde adil, çalışmalarında adil, insanlara karşı davranışlarında adil olan kimseleri sever. Allah Celle Celaluhu zalim olan kimseleri sevmez. Zalim olan kimseleri sevmez. İsterse bu insan nefsine zulmetsin, isterse insanlara zulmetsin, isterse başkalarına zulmetsin. Haksızlık yapan, zulmeden, kötülük yapan kimseleri Allah Celle Celaluhu sevmez. Sevmediği kimseleri de cennetine koymaz. Allah Azze ve Celle merhametli olan kullarına merhamet eder. Allah'ın rahmetini kazanmak istiyorsan, Allah'ın sana acımasını istiyorsan kullarına acımalısın. Kullarına merhamet etmelisin. Kullarının işlerini kolaylaştırmalısın. İnsanlara yardım etmelisin. Allah'ın yardımını kazanabilesin. Rabbimiz adildir. Hiçbir kimseye zulmetmez. Hiçbir kimseye haksızlık yapmaz. Rabbimiz Celle Celaluhu bir kimseye bir nimet, bir rızık, bir özellik, bir güzellik, bir fırsat, bir imkan verdikten sonra onu tekrar kullarından almaz. Ama ve lakin o insan bu nimetleri aldıktan sonra veya kendisine bu nimetler, bu imkanlar, bu güzellikler, bu fırsatlar verildikten sonra şımarırsa, azarsa, saparsa ve şükredeceğine nankörlük yaparsa veya kendisine verilen bu imkanları, bu nimetleri, bu rızıkları kötü yollarda kullanırsa, Allah'ın sevmediği, razı olmadığı yerlerde kullanırsa, Allah Celle Celaluhu o kimseyi o nimetten, o güzellikten, o rızıktan mahrum eder. İnna Allah la yugayyiru ma bi kavmin hatta yugayyiru ma bi enfusihim.
İnsan güven içinde yaşarken birden korku içinde yaşamaya başlıyor. Bolluk içinde yaşarken birden fakirlik çöküyor. İnsan birlik beraberlik içinde iken birden perişan oluyor. Galip iken mağlup oluyor. Aziz iken zelil oluyor. Bol bol nimetlerin içinde yüzerken insanlardan dilenmeye başlıyor. Niçin? Allah'ın nimetlerine karşı geldiği için, şükretmediği için, Allah'ın nimetlerini Allah'ın sevdiği, razı olduğu, emrettiği yerlerde kullanmadığı için bu hal, bu durum, bu vaziyet devam edecek değildir. Madem ki bu kadar nankörlük vardır, bu kadar kötülükler işleniyor, bu kadar Allah'ın emirlerine karşı geliniyor, Allah'ın dinine savaş açılıyor, Allah'ın diniyle uğraşılıyor, cezasız bırakılacak değildir. İnna Allaha yumhil ve la yuhmil. Allah Celle Celaluhu mühlet verir, fırsat verir. Ama zulmeden, ama haksızlık yapan, ama İslam'a karşı gelen kimseleri mutlaka cezalandıracaktır. Ama ne zaman cezalandıracak, nasıl cezalandıracak ve nerede cezalandıracak onu kendisi bilir. Ama cezasız bırakmaz. Cezasız bırakmaz. فَكُلًّا أَخَذْنَا بِذَنْبِهِ فَمِنْهُمْ مَنْ أَرْسَلْنَا عَلَيْهِ حَاصِبًا وَمِنْهُمْ مَنْ أَخَذَتْهُ الصَّيْحَةُ وَمِنْهُمْ مَنْ أَغْرَقْنَا وَمِنْهُمْ مَنْ خَسَفْنَا بِهِ الْأَرْضِ وَمِنْهُمْ مَنْ خَسَفْنَا بِهِ الْأَرْضِ وَمِنْهُمْ مَنْ أَغْرَقْنَا. Allah Celle Celaluhu bizden önceki ümmetlerin başına gelenleri anlatıyor. İşlemiş oldukları günahlardan dolayı, Allah'ın emirlerini hiçe saydıklarından dolayı, Allah'ın dinine savaş açtıklarından dolayı bazı kimselerin üzerlerine taş yağdırmıştır. Bazı kimseleri de Cebrail bir sesiyle onları mahvetmiştir, yok etmiştir. Bazı kimseleri de yer dibine geçirmiştir. Bazı kimseleri de suyda boğmuştur. Herkes mutlaka yapmış olduğu, işlemiş olduğu günahlardan dolayı kendisine uygun bir şekilde ceza verilecektir. Bu cezasını çekecektir. Ancak tevbe ederse, vazgeçerse, Allah'a dönerse inşallah Allahu Teala kendisini affeder.